Contemplating whether if I should phone ya.
Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, գնա, գնա։
Sikerim bak. Derdiniz karı kız olmuş, bugün biz Türkiye Cumhuriyeti, yani Atatürk'ün kurduğu, yani Lozan Antlaşması sonucu yıkılan Osmanlı'nın yerine kurduğu. Bir dakika, ne diyordum ben unuttum. İyi forumlar.
Abi şimdi, Atatürk, Atatürk kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdi. Değil mi? Evet ama konuşma hakkı vermedi. O yüzden sus. Bu illegal.
Hala inanmayanlar için, Allah'ın varlığının bazı kanıtları, Allah'ın elleri. Allah'ın lavaşa dönüşmüş hali. Gökte namaz kılan bulut çocuk. Biberden çıkan hamsi. Gökten düşen Allah. Topraktan çıkan at. Sırat köprüsünden aşağı düşen insanlar. Ramazan ayında saklanarak su içen kuş. Camide insanlarla beraber namaz kılan melek. Uzaydaki Kabe. Tüm bu mucizelere rağmen hala iman etmeyen kaldıysa, siktirsin gitsin. Ateizm dindir. Neden mi? Çünkü bir dinin sahip olması gereken her şeye sahip.
And he was an atheist. Surprise, motherfucker!
Ateistlerin tanrısı.
Bu hikaye otuz bir sayfadır. Ee,
İçi matematiksel düzen ve mucizelerle dolu olan kutsal kitabı.
Who watches everything you do, every minute of every day.
Ateizmi yayan peygamberi.
And the Invisible Man has a special
Keyifler nasıl? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Merhaba.
Ateizmi minarelerden haykıran imam.
Ben tek boynuzlu atlara inan.
Tek boynuzlu atlara inanmayan ateistlerin meleği.
Kendi dışkımı yedim.
Dışkısını yiyen ateist tarikat lideri. Hala ateizmin bir din olduğuna inanmıyor musunuz? Ben de inanmıyorum. İyi forumlar. Evet dostum, ben bir couple goals bağımlısıyım. Ve evet, Instagram'daki çiftlerin videolarını izliyorum. Onlara imreniyorum. Umarım bir gün hayatım onlarınki gibi olur diye dua ediyorum. Amerika'da on altı yaşındaki sevgililer bile ayrı eve çıkıyor. Ve bu bence çok ama çok tatlı bir olay. Benim de aklıma bu düşüncemi ailemle paylaşma fikri geldi ama Yozgatlı babam ve Erzurumlu annem bu fikrimi duyunca beni okuldan alıp medreseye verdi.
Ve şu an bu mesajımı kelam dersimden Hela'ya gideceğim diye izin alıp gittiğim tuvaletten iletiyorum. Burada şartlar çok zor, yatılı kalıyoruz, her gün sadece iki buçuk saat uyumamıza izin veriyorlar. Hocalarımız bizi hiç durmadan çalıştırıyor, her öğün sadece hurma yiyoruz. Şu an olduğum medrese Konya Ereğli Mevlana Medresesi, lütfen bana yardım edin ve beni buradan kurtarın, lütfen. Merhaba arkadaşlar, bugün Taner Tolga Tarlacı'yı ifşalayacağız. Öncelikle adamın ismi Taner, tersten yazınca Renat oluyor. Renat'ı hecelersek R N At olur. R İngilizce'deki tekrar kelimesinin kısaltılmışıdır. Ve N harfi de İbranice'de baş demektir. Bu bulgularımızı arka arkaya yazarsak tekrar başat oluyor. Neyi tekrar başlatalım? on beş Temmuz darbesini mi? Bu arada T T T'nin bir harfini değiştirince T N T oluyor, yani trinitrotoluğun, bu da güçlü bir patlayıcı biliyorsunuz. on beş Temmuz'un tekrarında bunu kullanmayı düşünüyor vatan hainleri. Ayrıca Taner Tolga Tarlacı'yı Bengalce'ye çevirip Google'da aratırsanız darbe silahlarını görürsünüz. Hem de gördüğünüz gibi bütün isimleri T harfiyle başlıyor. Peki başka T harfiyle başlayan kelime düşünelim. Terörist. Gördüğünüz gibi Taner Tolga Tarlacı teröristtir. Daha fazla kanıta gerek yok herhalde. Bu şerefsize daha fazla prim vermeyelim artık. İyi forumlar.
Ama bugün konumuz feministlerle aynı şehirde yaşayarak ama tecavüzcü olmadan hayatta nasıl kalabiliriz onu anlatacağım. Bu da videonun sonu, kusura bakmayın. Görüşmek üzere.
Kadınlar aciz yaratıklar. Erkekleri üzüyorlar ve hiç umursamıyorlar. Uğruna ölecek kadar sevsen bile seni umursamıyorlar. O yüzden dostum sana bir tavsiye, aşık olma, boş ver, pesimist duygular içinde odanda boğulabilirsin ama sevmekten iyidir. Hadi sen de bir Sagopa Kajmer şarkısı aç ve pesimist duygularını besle. Atatürk balmumundan yapılmış bir heykeldir. Beyler bilmeyen varsa size söyleyeyim, Atatürk gerçek değil, balmumu heykeli. İnanmayanlar ansiklopedilerden araştırabilir. Hatta gidin sorun, hayatında bir kere bile Atatürk'ü gören var mıymış? Yok. Çünkü Atatürk diye birisi yok. Atatürk bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Yunan bir heykeltıraş ve ressam arkadaşları tarafından geliştirilmiş bir tasarımdır. Piyasaya sürüldü ve çoğu kişi tarafından saygı gördü. O zamanlara göre kaliteli çizildiği için çok tanındı. Hatta Yunan tasarımcılar animatörlerle anlaşıp ortaya birkaç tane videosunu bile sürdü. Hatta o zamanlar animasyon daha yeni yeni çıktığı için Atatürk videolarda siyah beyazdır. Ayrıca Atatürk'e yapılan ses dublajının da son derece fake olduğu belli.
Türk milleti zekidir.
Hiç gerçekçi olmamış. Türk halkı mal olduğu için Atatürk'ü gerçek insan sanmışlar. Kendi kendilerine bu bizim ülkemizi kurtarır demişler. Neyse, sonuç olarak Atatürk balmumu heykelidir. İyi forumlar. Fatih Sultan Mehmet Han bir okulu teftişe gider. Hocam, bu sınıfın en çalışkan öğrencisi kimdir?
Ali'dir sultanım.
Al sana bir altın Ali.
Alamam sultanım.
Peki neden alamazsın?
Çünkü akşam babama, sultan bana altın verdi desem inanmaz. Koskoca sultan bir altın verir mi der.
Bu cevabın üzerine Fatih Sultan Mehmet küçük çocuğun omzuna elini koyar, hafifçe gülümser ve der ki.
Amına kodumun aç gözlü fakiri seni. Şu diziyi kim piyasaya sürdüyse sülalesini sikeyim. Tamam bir kere izledik, yeter lan yeter. Babam eve gelir gelmez kumandayı alıp bunu açıyor. Amına koyayım üst üste on beş bölüm mü veriyorlar anlamıyorum. Kafayı sıyıracağım. Bir kere final bölümünü vermişti, ertesi gün T R T'de tekrar başlamış. Babam pastaneci Sami taklidi yaparak beni çağırıyor bir yıldır. Hayır komik de değil amına kodumun dizisi.
S S K önemli.
S S K deyişi beynimin içinde yankılanıyor. Herkes salonda çayını içerken odada götüm donuyor sırf bu diziyi izlememek için. Sabah altıda uyandım geçen gün su içmeye, salondan lay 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 diye sesler geliyor, İçeri bir girdim babam YouTube'dan bunu açmış. Delireceğim artık, yetkili yerleri arayın kaldırsınlar eski bölümleri. Hatta yasaklasınlar. Yavaş kullanmaya başladım, yardım edin.
Abi bana her şeyi ama palavracı
Ben beş yaşında annesi tarafından kumanda pili karşılığında televizyoncuya satılmış bir adamım. Babam sinek ilacı arabasının arkasına asılırken düştü, ayakları koptu. Elleri üzerinde yürüyerek simit satıyor. Amcam eve sarhoş geldi, beni karısı sanıp sikti. Yengem de intikam almak için babamın kollarını kopardı. Babam şimdi yarrağının üzerinde zıplayarak simit satıyor. Bu da benim hayatım. Amına koyayım sabahın altısı daha, kargalar yarrağını sağa sola şılap şılap vurmazken, mal orospu çocuğu patron bozuntusu arıyor, üç dakikaya gelebilir misin diyor, ben makarnex miyim orospu evladı, sabahın altısında üç dakikada ananın amından ateşlenen Ramazan topuyla mı geleceğim?
Lahmacun cini lütfen on sekiz yaşından küçükler izlemesin ve dinlemesin. Bir gece Ahmet ile babasının karnı acıkır ve lahmacun sipariş ederler. Lahmacunların kokusunu ve tadına aldanıp nefsine yenik düşen Ahmet ve babası besmele çekmeden lahmacunları yemeye başlar. Bir, iki, üç derken lahmacunları götürürler ve lahmacunun içinden lahmacun cini çıkıp Ahmet'i ve babasını götünden siker. Eğer bu videoyu on yerde paylaşmazsanız lahmacun cini sizin de götünüzü sikecek.
Ulan sofradayız, oturduk yiyoruz yemeği, neyse çorbalar ikram edildi, kaşıklıyorum yiyorum sakin sakin, lan bir de ne duyayım, peder şap şap höpürtete höpürtete, dilini damağına lap lap vura vura, içiyor anasını sikeyim ama böyle sinirlenmedim bak hayatımda, ya ağzını sikeceğim adam gibi iç şu çorbayı dedim, tuzluğu bir fırlattı amına koyayım, tek attı bana, ondan sonra ben yere eğildim savunma aldım, baktım kudurdu geliyor karşı taraftan, ne yapsam ne yapsam ekmek vardı, ekmeği elime aldım, yaklaşma yere atarım dedim. Hareketi görüyorsunuz değil mi? Nimeti yere atacağımı duyunca geri çekildi, kurtuldum amına koyayım. Türkleri sokan sivrisinekler, hain ve P K K'lı pisliklerdir. Neden mi? Çünkü asil ve yüce Türk kanına musallat oluyorlar. Türk kanını emip, İngilizlerin yapay Türk insanı projesine götürüyorlar. Sonuç olarak sivrisinekler İngiliz ajanıdır. Lütfen dikkat edelim. Hem fark ettiyseniz Kürtleri hiç sokmuyorlar. Ve diğer ülkedeki insanları. Sadece Türkleri sokuyorlar. Kapitalist güçler sinek ilacı yapıp Türklerden para koparmaya çalışıyor. Uyanık olalım Osmanlı torunuyuz.
Amına koyayım yolda yürüyordum sakin sakin, şeklini şemalini siktiğim bir tip geldi. Merhaba Tirrek Bey elli kuruşunuz var mı dedi. Bu ne kibarlık amına koyayım. Neyse kardeş ne yapacaksın elli kuruşu dedim. Sonra bir bağırdı ver lan dedi. Ananı yere vura vura sikerim orospu çocuğu niye önümü kesiyorsun dedim. Sonra ıslık çaldı. Engelli misin kardeşim sorunların mı var durduk yere ıslık çalıp saçma isteklerde bulunuyorsun derken bir baktım etrafımda elli kişi toplanmış. Orospunun çocukları bir daldı az kalsın yarrağımı koparıp götüme sokacaklardı. Zor kurtuldum amına kodumun kekolarından.
Amına kodumun kekoları sizi kekolar.
Bak kardeşim, ben iki yıl amelelik, dört yıl tekvando, yedi yıl itinayla götten kan alma, beş yıl bacı küçültme dersi aldım. Senin de önce aklını, sonra canını alırım. Ayrıca yirmi yedi dövüş sanatı bitirdim, dayak yemek isteyen gelsin, hastane masrafları benden. Akasya Durağı'nın yüz yetmiş dört bölümünde Sinan Kaya, eşini tam altmış sekiz kez aldatmıştır. altmış sekiz aldatmanın altmış sekizinde de basılmıştır. Otel odasında otuz üç kez başkasıyla yatıp yirmi sekizinde polis tarafından basılmıştır. on yedi kez hapse girmiştir. Aracına binen otuz yedi kadının on birine asılmıştır. Ve Osman Aga'ya olan iki bin yedi yüz T L'lik borcunu yüz yetmiş dört bölüm boyunca ödememiştir. Evinden seksen iki kere kovulmuştur. Ardından durakta ise altmış yedi kere uyumuştur. Aracını tam on bir kez vurmuştur. altmış sekiz kez gasp edilmiştir. üç kez ikizi çıkmıştır. altmış iki kere kaçırılmıştır. yirmi bir kere vurulmuştur. dört kere bıçaklanmıştır. yedi kere vücuduna elektrik verilmiştir. yüz yetmiş dört bölüm boyunca işlenen beş cinayet de onun üzerine kalmıştır. otuz üç kez gazinoya gitmiştir. Her seferinde hesabı Osman Aga'ya kilitlemiştir. yüz yetmiş dört bölüm boyunca tesbihini hep sallamıştır. dört kez kadın kılığına girmiştir. Sadece dört kez Fenerbahçe maçı izlemiştir. Bu espriyi yüz yirmi iki kez yapmıştır.
Bir taksi yolla
kırk dört kez zengin olup her seferinde bir yola eski haline dönmüştür. Zengin olduğunda kaynanası her seferinde yalakalık yapmıştır. yedi bölüm bıyıksız gezmiştir. Artık Sinan Kaya hakkında her şeyi biliyorsunuz. Şimdi bu bilgileri götünüze.
Mutsuzum umutsuzum, çare var mı yarına? Dün de solmadım mı ben? Yalnızlığın kollarında sade gülmek istemiştim hayatımda ilk defa. Soldurdular yüzümü, hayat zindan adeta. Yum gözünü bir düşün, çaresiz bir insanım. Yalnızlığın rengi solmuş sensizlik de dün gibi. Kalbimi kaç kez kırdın, kaçıncı elveda bu? Benim gözyaşlarım yastığımla buluştu. Helal olsun lan adam. Getirdim bak sonumu. Sana diyecek sözüm yok. Çoktan aldım yolumu. Doğum günüm bana onca özlem getirdi. Karanlık odamda ben gözyaşımla seviştim. Ağladım utanmadım. İlk değildi feryadım. Doğum günümmüş bugün. Lanet olsun aşk.
Klozete sıçan beni engellesin. Bak yemin ediyorum daha iğrenç bir şey söylerseniz götümü veririm ama söyleyemezsiniz çünkü bu siktire boktan daha iğrenç bir şey olamaz. Ananı sikeyim nasıl yapıyorsunuz hayatımda bir kere deneyeyim dedim önyargıları kırmak için. Üstüm başım mahvoldu amına koyayım. Sıçtığım şey oradaki suya şap şap düştükçe götüm ıslandı orospu çocukları. Hadi ıslanması neyse bir de boklu su amına koyan bildiğin götüm bok oldu lan. Bok Duş aldım lan, taşaklarıma kadar boklu suyu hissettim ve dediler ki sen sıçmayı bilmiyorsun, doğru açıyla sıçmalısın. Oldu orospu çocuğu, sıçmaya mı gidiyoruz, trigonometri mi öğreniyoruz amcık kafalı. Neyse yine de denedim. Evet, bir hafta boyunca her açıda her pozisyonda sıçtım sizin için ama yok, imkansız, kabız olsan daha beter. Suya taş atılmış gibi şlop diye su fışkırıyor. Her seferinde de bokun içine düşüp banyoya girmek zorunda kalıyorum. Hele bir de yıkama faslı var. Ulan daracık yerde geri gitsem götüm dışarıda kalıyor. İleriye gitsem yaram klozete değiyor, ben ne yapayım? Nerede götümü yıkayıp bana söyleyin orospu çocukları. Götüm kadar yerde elimi nereye sokayım? Taharet musluğunu açıyoruz yine sıçrıyor. Taharet musluğu götünüze girsin orospu çocukları sizi. Kısacası klozette sıçanların amına koyayım. Klozeti icat edeni, klozeti geliştireni, bu alanda çalışan herkesi sikeyim.
Bu binaya klozet koyup da alaturka koymayan mühendis, mimar vesaire hepsinin sülalesini sikeyim. Orospu çocukları sıçmaya korkar.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا
Allah Subhanallah, Allah hamden lillah. Allahu Ekber Allah.
Oh Allah the Almighty, protect me and guide me.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Af eder günahı Allahu Allah.
Subhaneke Rabbi.
Rabbi Cellallah, Allahu Allah. Ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah.
Yemin ederim katil olacağım, zor tutuyorum kendimi. Bakın her sabah yedide dükkan açıyorum. Toptancı dükkanımız var. Her sabah da bile dağıtıyorum. Lakin gün içinde gelmeyen ne kadar müşteri varsa ben paspas atınca geliyor. Neyse buna alıştım, yapacak bir şey yok, tekrar paspaslıyorum. Ama bugün üç orospu çocuğu geldi. Bebeği olan bir çift, bugüne kadar hep emeklemiş piçin evladı. Neyse paspası neredeyse bitireceğim, bunlar içeri girdi. Sohbet muhabbet içeriği bok ettiler. Bir baktım bebek yürümeye başladı. Görsen kıyamet kopuyor amına koyayım. Kadın ağlıyor, dayı fotoğraf çekiyor, ben toprağa bakıyorum. Bebeği iki saat gezdirdiler dükkanın içinde. Yürümeyi bilmeyen bebeğin ayakkabısı nasıl çamur olabilir orospu çocukları? Boka mı bastınız bebeği? Yemin ediyorum hiç bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Bebeğin kafasına şaplığa vurup çıkmamış dişlerini çıkarasım geldi.
Bak yemin ederim baba katili olacağım. Elim ayağım titriyor. Araba için biriktirdiğim para gitmiş. Babam sana bir sürprizim var diyor. Ben de üstüne biraz para koyup araba aldı sanıyor. Adam bana at almış. Amına koyayım Oğuz Kağan mıyım ben? Siktir git huzur evine. Yeter, kapıyı yumrukluyorum. Sinirden koltuğu ısırıyorum. Kafayı yiyeceğim, benim atım var ya. Benim niye atım var? Ertuğrul Gazi miyim ben orospu evladı? Sevme beni güzelim. Sen parfüm, ben at kokarım.
Bu video erkek milletini korumak amaçlı yapılmıştır. Kızlar gerçek değil, hologram amına koyayım. Sorun bakalım hiç hayatında kız eli tutan olmuş mu? Yok, çünkü gerçekte kız diye bir şey yok, inanmayan araştırabilir. Kızlar Illuminati tarafından dünyayı kontrol altında tutmak için çıkartılmış gerçek olmayan illüzyonlardır. Piyasaya sürüldüler ve erkekler tarafından yoğun ilgi gördüler. Tabi erkekler de mal olduğu için kızları gerçek insan sanmışlar. Kendi kendilerine biz bunlarla aşk yaşayabiliriz demişler ve de buna inanmışlar. Şaka gibi amına koyayım. Ayrıca kızlara yapılmış vücut tasarımının da son derece fake olduğu belli. yüzde doksan beş oranında erkeklerden kopya çekilmiş. Fakat bu son derece gelişmiş tasarıma mizah yeteneği eklememişler.
Reisi dinlerle falan kızların da canlı olduğu erkeklere inandırılmış. Hatta mal erkekler öylesine inanmış ki feminizm diye bir şey uydurup kadın haklarını savunmuşlar. Boşuna inanmayın olmayan varlıklara. Bizler erkek milleti olarak Illuminati'nin oyunlarına gelmeyerek bizi kontrol altında tutmalarına izin vermeyiz.
Sene bin dokuz yüz çift sıfır. Tabii o zamanlar siz yoktunuz. Sen bilmezsin, dedem bilmez, dedemin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık, eve geldik. Tabii o zamanlar su yok, elektrik yok, mum ışığında televizyon izliyoruz. O sırada Fatih Sultan Mehmet aradı. Harp çıkmış, harbe çağırıyorlar. Hemen atladım atıma, yola çıktım. Çölde kar diz boyu, atın üstünde yürüyorum. Birden karşıma düşman askerleri çıktı. Hemen indim attan, çektim kılıcımı, iki el ateş ettim. Yaralıları gömdük, ölüleri ambulansa kaldırdık. Onlar da benim atı yaraladılar. Bunun üzerine ben de hemen atladım Mercedes'ime, yola koyuldum. Arabada bir gram benzin yok. Son sürat savaşa gidiyorum. Sonunda harbe yetiştim ve savaşı kazandık.
Ben Güney Afrika'da akarsu kenarında yaşayan küçük bir kabilenin reisiyim. Adım Zemba Okovo. Bir gün sömürgeci beyazların kırbaçlarını yiyerek altın ararken, kabilemin modern çağa ayak uydurması için o orospu çocuklarından birinin düşürdüğü iPhone yazan aleti çaldım. Instagram'ı buldum. Her şey çok iyiydi. Kabiledeki herkes mutluydu. Ta ki senin paylaştığın postlara denk gelene kadar, acaba bu götveren ne paylaşıyor diyerek Türkçeyi söktüm. Azmettim ve sana bunları söyleyecek seviyeye eriştim. Sen otuz bir ile ellerini nasır tuttururken ben altın bulmak adına ellerimi parçaladım. Her öğle paydosunda ne paylaşmışsın diye bakıyorum. Nerede sikim sonik postlar var, hep senin eserin. Sinirimden kuduruyorum. Kabilenin büyücüsü her yerime ısırgan otu sürerek beni zor sakinleştiriyor. İşe gidemez oldum. on iki çocuğum ve üç karım palmiyeden yapılma soktumun kulübesinde beni bekliyorlar sırf onlara bir tane ekmek götüreyim diye. Ama ben senin gibi bir orospu çocuğu yüzünden mango ağaçlarının altında her dakika ne paylaşacaksın diye bekliyorum. Kabilem dağıldı senin komik olmayan mağara mizahın yüzünden. En sonunda fake bir kız hesabı açıp seni Tonga'ya düşürdüm. Buluşmak için adresini hemen öptün. Sömürgeciler için topladığım altınlarla Türkiye'ye uçak bileti aldım. Artan paraları ise senin amına koyduktan sonra kabilemle İstanbul'u gezmek için saklıyorum. İki gün oradayım. Kaçabildiğim kadar.